Merhaba arkadaşlar. Panel kurulumu tamamlandı ve şöyle bir ekran geldi. Complete yazdı. Complete yazdı. Bittiğini yazdı. Daha sonra kullanıcı adı root ve root şifresiyle giriş yapabileceğimizi ve MySQL şifremizin, root şifremizin bu altta yazıyor. Varsayılan şifresinin bu olduğunu. MySQL root password yazıyor. Seçtiğim alanda MySQL şifreniz yazıyor. <clears throat> Buradan I P adresiniz yazıyor. H T T P yirmi otuz portunu kullanıyorsunuz panele ulaşmak için. Daha sonra e, kurulumu gördüğünüz zaman, yani şu CentOS C W P installed yazısı geldiğinde kurulum bitmiştir. Daha sonra bu komut satırından reboot diyorsunuz. E, ben reboot yaptım. Şurada yazıyor. Sistem yeniden başlatılıyor gibi bir yazı geldi İngilizce olarak. Daha sonra sisteminiz açıldıktan sonra, yani kullanıcı arayüzü geldikten sonra PuTTY ile giriş yapabilirsiniz. Tekrar e, farklı bir komut işleminiz varsa ben giriş yapmayacağım. İşletim sisteminin yeniden başladığınızı buradan anlayabilirsiniz. İşletim sisteminin açılıp açılmadığını kullanıcı arayüzü geldiğinde. <clears throat> Kullanıcı arayüzümüz geldiğini anladıktan sonra buraya PuTTY'ye bağlanırken ki yazdığımız I P adresi vardı. Onu yazıyoruz. Ve sunucumuz kurulmuş kurulmamış mı şu şekilde anlayabiliriz. Ee, gördüğünüz gibi bir, e, örnek bir sayfa geldi. Bu web sunucunun örnek sayfasıdır. E, bu ekran geliyorsanız, geliyorsa sizde de e, web sunucunuz başarılı bir biçimde kurulmuştur. Web sunucu yönetme paneline giriş yapabilmek için yirmi otuz nokta diyoruz. I P adresinden sonra iki nokta yirmi otuz diyoruz. yirmi otuz portuyla giriyoruz. Bu e, sunucumuzu yönetebilmemizi sağlayan e, panelimize giriş yeridir. E, başka bir giriş yöntemi de var. E, S S L ile girme var. Bu H T T P S uzantısıyla girmeyi daha güvenli bir şekilde girmeyi sağlar. Buraya I P'mizi yazıyoruz. E, neden bu I P yazıyoruz? E, çünkü yerelden giriyoruz. Yerelden girebilmemiz için böyle giriş yapabilmemiz gerekiyor. Uzaktan giriş yapacağımız zaman, başka bir bilgisayardan, başka bir modem kullanan bilgisayardan giriş yapacağımız zaman e, bize servis sağlayıcımızın sağladığı bir I P adresi var. Onunla giriş yapacağız. Daha sonra bunları göstereceğim. İnterneti açmayı, sitemizi internete açmayı göstereceğim. İlk önce bunları gösterelim. Portumuz yirmi otuz bir. yirmi otuz bir yazıyoruz. Böylelikle güvenli bir biçimde giriş yapmayı sağlıyor. Şu, şu anda S S L sertifikamız olmadığı için açmıyor. Onun için biz yirmi otuz portuyla giriyoruz.
H T T P S tagını da kaldıralım. S tagı S kaldıralım. Protokolü değiştirdik. Evet. Normal protokolden gidelim. Root diyoruz. İşletim sistemine girerken girdiğimiz şifreyle aynıdır. İşletim sistemi kurarken belirlediğimiz şifre aynı. Değiştirmediyseniz başarılı bir şekilde girersiniz şifrenizi. Evet. İşletim sistemine girdiğim şifrenin aynısını giriyorum. Login Enter diyorum ya da login butonuna tıklıyorum. Evet. Burada ee, tehlikeli yazılar var. Mail adresi tanımlayın diyor root için. Tanımlayalım. Buradan paylaşılan I P adresi nedir diyor. Şunu yapalım. Şurada yüz doksan iki iki yüz sekiz diyor ya, sizin yerel I P'nizdir. Bunu yapalım. Çünkü I P'niz dinamik olarak değişeceği için her modeme reset attığınızda veya e, servis sağlayıcı tarafından değiştirilebiliyor. Biz dinamik I P kullanacağız. D N S kullanacağız. Ücretsiz D N S sağlayanlardan. Buraya yüz doksan iki iki yüz sekizi yapıştırdım ben kopyalayıp. Siz de, sizde de I P adresiniz neyse buraya yapıştırıyorsunuz paylaşımlı I P için. Daha sonra buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Ee, yani iletişime geçebilmeleri için. Com yazdım. Kaydet diyorum mavi butonla. Evet. Şu verilerin güncellendiğini ve bir virtual host oluşturulduğunu yazıyor. Bir e, işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Buradan dashboard yazan yazıya tıklıyoruz. Ana sayfaya dönüyoruz. E, şimdilik bu kadar. Panel kurulumunu tamamladık. E, bir sonraki videoda site e, domain alma ve domainimizi, e, internet sitemizi internete açmayı göstereceğim. Dışarıdan bağlanabilmeyi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.